Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte nasıl desem ki hangi tür olursa da saçma sapan oluyor. Blockman'dan ne Blockman o arkadaşlar, benim beynim mal oldu. Poppy. Ne Poppy'si lan beynim. <laughs> Arkadaşlar şimdi hatırladım. Şey var ya, hani öyle eskilerden Minecraft'ta bug'lar bulardık APK editörde. Artık o sorun yok. Var. Artık arka tarafta skininizin arka tarafında hiçbir şey yok. Ve size bir şey göstereceğim. Biliyorsunuz Minecraft Google Play Store'da paralı. Paralı indireceğine git Android Oyun Kulübü. Yani sen saçmalamışsın kardeşim. Yani paralı indiriyorsun. Niye? Hilesi, bazı kişiler hileli, hileli, hilesi, hileli, hileli, hileli. Yok, öyle bir şey yok. Siz hileli düşünün, hiç hileli yok. Git, git story'e gir. Git story'e gir. Para var. Para istiyor lan senden. Sen kime kandırıyorsun kardeşim? Neyse. Sen bir tek Realms'e giremiyorsun. Realms'e girmiyorsun diye. Belki ben beceremiyorum. Giremiyorsun diye şimdi sen ne hilelisi? Hile bile değil oğlum o. Neyse. Android Oyun Kulüp yazalım. Tüm bir tek Minecraft değil. Minecraft değil. Minecraft değil. Mayın yapan değil. Tüm oyunları, paralı oyunları, her oyunları ya hilesiz ya modlu ya da bedavaya alabilirsiniz. İşte böyle adamım. Minecraft yazalım. Meme yazdık. <laughs> Tadı çok güzelmiş. Evet. Lan meme niye yazıyorsun oğlum? Tamam. Git tuşuna bas. Evet. Git kardeşim. Makra pokota patatatatatatata indir. Ondan sonra bakın. Sizi şeye gönderiyorum. Bla fla falan.
Okumuyorsunuz ki zaten yazıyı. Direkt indir, bekliyorsunuz, indirme bağlantısına gidiyorsunuz. Sonra diyorsunuz ama benden para istiyor, telefon numarası istiyor. Oku sen orayı, anlarsın. Telefon numarası isteyen yerden çık. Ondan sonra hiçbir sorun yok tabii. Telefon numarası da istemiyor bazen. Başka bir siteye gidiyor. Cloud MyRu'ya girmediyse çık. Tekrar gir. Orada Cloud MyRu'ya girer. Yine mi olmadı? Tekrar gir. O zaman %100 trilyar, pardon 100 trilyarda 100 trilyar MyRu gelecektir. Mesela size bir tane oyun göstereyim. Göto. Göto nerede Göto? Göto. Göto yazma. Dalga geçiyorum. GTA olacak. Gegetan. Bibitan olmasın lan. GTA Vice City, GTA Vice City. San Andreas, GTA San Andreas, Mod APK. GTA Liberty City Stories bla bla. Mod APK parayla. GTA Liberty Stories. Zokkumun dibi, zokkumun dibi. Liberty, Liberty. Liberty bu şu Liberty'yi geç, Vice City. San Andreas. Chinatown var GTA 1 yani. Şimdi size nasıl indi? Allah'ım ya Rabbim, yine mal oldu bu tablet ya. Sikeyim yapacağınız işi. Böyle vur, tablet %100 gerizekalı oluyor. Genzinden çıkıyor her bu. San Andreas'ı indireceğim. Diyelim ki ben San Andreas'ı indireceğim. Al sana indiriyorum. Dur. GTA'ya basıyorsun. İn nasıl inmiyor bak. İnmiyor he. İnmiyor he. E tabi ST datayı indirmezsen tabi inmeyecek. İnmeyecek diyorum, açılmayacak. Lan oğlum GTA San Andreas 26 MB olur mu hiç? 1.6 GB GTA San Andreas. Ya ya baby. Dosyamızı indiriyoruz, RAR'dan çıkarıyoruz. Kolay bir şey. GTA San Andreas ve Android dosyasını atıyoruz. O dosyasını atma. O dosyasını sik. Rockstar Games GTA'ya ya da Android'e ve Android'e. GTA'ya ve Android dosyasına gönder. O bırak, o zordur.
Full APK'yı da indir. Al sana GTA San Andreas oyna. Bal gibi de oyna. Yapamıyorsun. Yapamıyorsun demek ki. Açılmıyorsa yapamıyorsun. Bak ne diyor? Hasan Pekmez. Yapamıyorsun. Gerizekalı. Dur, yapıyor musun? Ha, bak bilmiyor. Toprak hocam nereden çıkarma konusunu ben bilmiyorum. İzle oğlum, git YouTube'a bak izle. Ya arkadaşlar yani böyle garip garip şeyler böyle söylenmeyin öyle. Sonra ağlamayın. Tamam. Ondan sonra bu sefer eğlenceli bir şey göstereceğim. Android oyun. Android oyun. Tövbe tövbe. Android oyuna bakalım. İnelim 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 inelim. Ulan Minecraft'tan Don't Starve ve Pocket Edition. Pocket Edition. Demek ki bilgisayar şeyi de var. Evet, bazen bok gibi oyunlar gelebilir karşınıza. Tabii ki gelecek. Bu oyun çünkü gerizekalı bok gibi oyunların hilesini yapıyor. Ne sandın? Git adama söyle. Abi Six Guns yap. Al sana Six Guns. Ha bu güzele benziyor. Ha bunu indir işte. Ha bunu indir. Gunstar bilmem ne bilmem neye indir. Kiob dosyası var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Ya bırak bunu indirme. Git şeyi indir. Daha güzel oyunlar var. Bu oyun da güzel ama New Orleans'ta. Git Vegas'ı indir. Gunstar Vegas'ı indireceğim. New Orleans ne alaka oğlum? Ki Gunstar Vegas'ın da ağzına sıçtılar. O da var. Eşek oğlu eşek simülatörü indir. İndir lan. İndir. Tek linkli bir de kardeşim. Bak tek linkli. Kur oyuna gir. Böyle bir şey kardeşim bu. Eşeklerin simülatörü payday hem de payday payday. Overkill'le bağlantıda lan bu. 465 MB yürü git 465 MB. Çüş. İşte siz indirin. Hadi. Hadi bu. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.